Kurban Bayramı vesilesiyle Diyale ilinin Karatepe kasabası halkı Türkmen Uydu kanalı aracılığıyla tebrik mesajında bulundu.
Kurban Bayramı'nın münasebetiyle tebrik mesajı geliyor. Diyale iline bağlı olan Karatepe kasabasının vatandaşları tebrik mesajında bulundular.
اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا bugün kimin bayram, Kurban Bayramı. جميع أمة محمد'e mübarek olsun ve جميع شعب العراقية mübarek olsun ve جميع أمة الإسلامية mübarek olsun. Ve inşallah bu bayram bize hayır olur inşallah. Ve Allah bizi hıfz etsin. Şabimizi ve Türkmen milletini ve hep يكون شعب العراقini Allah hıfz etsin inşallah bu bayram münasebetinde.
Kurban Bayramı münasebetiyle tebrik ederiz tüm ümmet Muhammed'i, özellikle öz milletimizi. İnşallah hayırlı bayram olar cemi ümmet Muhammed üstü. İnşallah تحقيق الأماني hep bir milletçi. İnşallah sağ olasınız, var olasınız.
Evet, bayramımız mübarek. İnşallah hayır bayram cemi ümmet Muhammed'e.
Vatandaşların sözlerine göre Kurban Bayramı'nın çok gelenekleri azaldı. Eskiden daha güzel imiş.
Bayramda pilav ederdiler. Yani biz indi deyirik özüne pirinç aşı. Pirinç. Pilav, biz deyirik özüne pilav. Pilav da onda dadı var idi. Ateş üstü ederdiler, gaz üstü etmezdiler.
O eski zaman.
Eski zamanda. Ve dadı var idi.
Pilavdan başka bir şey ederdiler.
Pilava şey katardı deyirlər özünə herişte. Herişte katardılar özünə. İşte bu şeydi. Bir eski zamanda. Ve indi bizim maşallah şey oldu. Yani yok, kalmadı bu.
Bir ihtiyarımız var. Oğlu geldi, dedi: "Baba, Haydar geliyor, her gün akşam pilav edir." Dedi: "Oğlum, bunlar her gün akşam edir. Bir de yarın akşam eder. Biz her bayram, her bayram, her bayram." Baktı oğlum, baktı, zerki çoktu. Döndü. Burgulluk ederdiler, kiftalık ederdiler, tamata macun ederdiler, kaldırırlar şitvi. Evvel buydu. Şimdi maşallah hepsi pazarda var, kış yaz. Kimya sayasından.
İyiydi sence, yani evvel hoş idi, indi hoştu?
Yok vallahi, menimce evvel hoş idi. Şimdi ne çıkar, para çok olup hepsi çok olmuyor. Senin için onun için çok olmaz el. He?